Ne soruyorsun diğerine?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın isteğiyle Marmaris'in Okluk Koyu'na üç yüz odalı yazlık yapılıyor.
Tamam.
Onun dışında Malazgirt Anması'ndan sonra Bitlis'in Ahlat ilçesine bin yetmiş bir metrekarelik Cumhurbaşkanı Külliyesi yapılıyor. Vatan ekonomik sıkıntılar varken Türkiye'de şu anda vatandaş problemliyken, asgari ücretli ayını zor geçiriyorken bu kadar harcama yapılması doğru mudur, israf mıdır? Ne düşünürsünüz?
Ee, şöyle cevap vereyim sana. Ee, Recep Tayyip Erdoğan ve ekibi Türkiye'de ne yapıyorsa fazlasıyla hak ediyordur. Ee, ne yapıyorsa bilerek yapıyordur. İnsanların dedikodusu bence. Recep Tayyip Erdoğan bir tanedir kardeşim. Ben öyle biliyorum, öyle de e, öyle şahsiyetli bir insan yani. Ne yapıyorsa bence o bildiği, yani bilerek yapıyor.
Nasıl bir bilerek yapıyordur?
Bilerek yapıyor. Şu an o ne de yapıyorsa hak ediyor kardeşim.
İhtiyacı var mı vatandaş bu kadar sıkıntıdayken abi?
Şimdi ihtiyacı şöyle diyeyim kardeşim. Emeklisine bakıyor, vatandaşına bakıyor. Bütün her şeye abartan vatandaş. Bu adam olmasaydı, şu an bu adam olmasaydı her birimiz bir yerde bir Suriyeliydik ki Türkiye hiçbir, hiçbir insan, hiçbir ülke sevmez.
Şu an sıkıntı yok mu Türkiye'de?
Ee, o yüzden kardeşim yani bu adama biz her türlü borçluyuz.
Peki mesela bu mesele A İ M falan çıktı, bayağı gündeme oturdu. Yani bu kadar problemler varken ekonomide vatandaşın işte dediğim gibi az önceki söylediğim zamlar vesaire, maaşlar, asgari ücretli zor geçiniyor vesaire. Neden bunlar konuşuluyor? Bunlar mı daha önemli yoksa vatandaşın derdi mi?
Şimdi ben her yerde e, gerçekten bu parti ve bu parti üyelerine bu şekil e, sorunlar hep karşı karşıya geliyorum. Yok şöyle olmuş, yok böyle olmuş. Yok işte vatandaş, yok işte e, daha krize gideceğiz. Kardeşim bunlar milletin abartısı. Hepimiz iyiyiz, tok yiyoruz. Bu memlekette yok sıkıntı yok.
Sıkıntı yok o zaman.
Ben sıkıntı görmüyorum. Diyorum bu adam ne yapıyorsa hak ediyor, fazlasını da hak ediyor. Adam diyor ki hırsızlık yapıyor. Kardeşim hırsızlık da yapıyorsa hak ediyor o zaman. Hırsızlık da yapıyorsa bu adam hak ediyor. Eğer bu adam olmamış olsaydı sana samimi söylüyorum şu an Türkiye'nin hali bambaşkaydı.
Anladım.
Allah o insandan razı olsun. Buradan Recep Tayyip Erdoğan'a selam gönderiyorum. Ellerinden öpüyorum.
Ben doğru bulmuyorum kardeşim. Bitlis Ahlat'taki o külliyenin yerine bin kişinin, iki bin kişinin çalışabileceği bir iş sahası açılabilir. Bence daha uygun olur düşüncesindeyim.
Anladım.
Doğru bulmuyorum kardeşim.
Teşekkür ederim.
Türkiye'nin bu ekonomik şartlarında uygun bulmuyorum.
Şu an Türkiye'de sıkıntılar var ekonomik anlamda. Evet. Vatandaş zor geçiniyor. Böyle durumlar varken bu kadar harcama yapılması doğru mudur, israf mıdır?
Doğrudur, israftır.
Efendim?
Doğru değildir.
İsraf mıdır?
İsraftır.
Peki dinimizce haram değil mi israf?
Haram.
Marmaris'in Otluk Koyu'na üç yüz odalı saray yapılıyor. Ne oldu? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın isteğiyle Marmaris'in Otluk Koyu'na üç yüz odalı yazlık yapılıyor. Onun dışında Malazgirt Anması'ndan sonra Bitlis'in Ahlat ilçesine bin yetmiş bir metrekarelik Cumhurbaşkanlığı külliyesi yapılıyor. Siz şu an ekonomik sıkıntılar var gibi görünüyor Türkiye'de. Vatandaş ayını zor getirebiliyor. Asgari ücretli zor geçiniyor. Zamlar söz konusu. Bunlar varken bu kadar harcama yapılması doğru mudur, israf mıdır? Ne düşünüyorsunuz?
Yani şimdi arkadaşım, ekonomik bir kriz tabii ki var. Bu bir gerçek ama yani devletin e, şu an imkanları ne ölçüdedir onu da bilmiyoruz yani. Yapılmasına da devlet erkanı büyüklerimiz karar verdiyse doğrudur diyorum ben.
Doğru mudur?
Çünkü her şeyi önlemine göre almışlardır. Ama varsa da bir yanlış sonuçta bu çıkar yani.
Çıkar mı?
Çıkar.
Ha. Peki daha önemli olan vatandaşın sorunlarının çözülmesi ve ondan sonra böyle şeyler yapılması daha doğru değil midir?
Yani Türkiye'de e, bu iktidar zamanında on beş yıldır bir şeyler yapılıyor yani. He, şu an sıkıntılar var.
Şu an sıkıntılar var mı peki Türkiye'de?
Gerçekten var. Yani biz kendimiz de e, ticaretle uğra- uğraşıyoruz.
Peki sıkıntılardan çok gündeme gelmiyorken böyle şeylerin gündeme gelmesi doğru mu?
Ya sıkıntılar içinde bir an önce önlem alınmalı diyorum yani. Eğer önlem alınmazsa e, ne olur? Bu sefer iktidar kaybeder, başka bir iktidar gelir yani.
E, vatandaş şu an ekonomik sıkıntılar var Türkiye'de. Vatandaş sıkıntı yaşıyor. Ayını zor geçiriyor, getiriyor.
Evet.
Böyle sıkıntılar varken bu kadar harcama yapılması, vatandaşın sorunlarını çözmeden böyle şeyleri düşünmek doğru mudur yoksa israf mıdır? Ne düşünürsünüz?
Bak şimdi bu ikiye ayrılır senin dedin. Bu yapılsa da yapılmasa da bu sıkıntı varsa var. Ama en iyisi yapılsın.
Neden?
Yapılsın. Yani bir şey yapıldı mı o orada kalıyor.
Peki vatandaşın sıkıntılarının çözülmesi daha önemli değil mi?
Yapıl bak yapılmadıkça e, da, önemli ama tabii sıkıntılar olmaması gerekiyor ama
Ondan sonra böyle şeyler yapılacaksa yapılsa.
yapılmaz. Yani eğer sıkıntıya gidermek için bir şey yapılmadı mı yapılmıyor.
Yok mesela diyelim ki böyle şeyler düşünülüyor ama vatandaşın ekonomik sıkıntıları daha huzurlu bir konumda yaşaması gerekirken
Türkiye o da lazım. Ya eğer o mani olursa, bak eğer o mani olursa e, mani değil yani.
Cumhurbaşkanına yazlık mı lazım? Cumhurbaşkanına yazlık mı lazım?
E, yazılsın, valla yapılmasından tarafım ben.
Neden?
E, yapılsın. Yani Türkiye ne yapılırsa e, yakışır. Ben o kadar diyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın. Biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanı'nın isteğiyle Marmaris'in Okluk Koyu'na üç yüz odalı yazlık yapılıyor.
Evet.
Haberiniz vardır herhalde. Benden duymuş olun o zaman. Onun dışında Malazgirt Anması'ndan sonra Bitlis'in Ahlat ilçesine bin yetmiş bir metrekarelik Cumhurbaşkanı Külliyesi yapılıyor. Bak şu anda ekonomik sıkıntılar var gibi görünüyor Türkiye'de. Vatandaş geçinmekte sıkıntı yaşıyor.
Var zaten ya. Evet.
Asgari ücretle ayını so- zor geçirebiliyor. Bu kadar sıkıntı varken böylesine harcama yapılması doğru mudur yoksa israf mıdır? Ne düşünüyorsun?
İsraf. İsraf.
İsraf dinimizce haram değil midir peki?
İsraf yani. Ya haram. Yani çünkü şöyle bir bakarsanız ben şimdi bir aydan beri işsizim. Ha, Allah şükür yine ufak tefek işler yapıyoruz da. Yani durum hiç iyi değil. Türkiye'nin iç hali iyi değil yani. Yani şu bu sene helese hiç iyi değil. Yani Tamam iş var, gö- iş görüşmeye gidiyoruz, şey gidiyoruz, ararız diyorlar, bekliyoruz. Maalesef
Anladım. Teşekkür ederim abi.
şey değil.
Sağ olun. Cumhurbaşkanı'nın isteğiyle Marmaris'in Otluk Koyu'na üç yüz odalı yazlık yapılıyor. Duydunuz mu öncelikle bunu?
Ya şey internetten gör.
Ya zaten yangınlar boşu boşuna olmaz. Otel yapacaklardır yani.
Evet, internette görmüştüm yani.
Görmüş müydün?
Evet.
Onun dışında Malazgirt anmasından sonra Bitlis'in Ahlat ilçesine bin yetmiş bir metrekarelik Cumhurbaşkanı Külliyesi yapılıyor.
Ben evet ben şeyi anlamıyorum.
Duydunuz herhalde bunu.
Her yere belediye yapıyor ama iş yapmıyor.
Nasıl?
Yani ben öğrenciyim. on altı yaşındayım. Şu an okul okuyorum ama eğitim adına doğru düzgün bir şey yok. Ben mesela üniversitede ne okuyacağım? Mimarlık okuyayım desem boşta kalacağım. Hani şu an en yüksek doktorluk var. Doktorlukta ilk beş bin alıyorlar. Ben nasıl yapacağım?
Anladım. Bu gibi mesela sorunlarınız var.
Evet.
Onun dışında vatandaş geçinme anlamında sıkıntı yaşıyor.
Evet.
Ekonomik problemler var şu an Türkiye'de. Bütün bunlar varken bu kadar harcama yapılması doğru mudur, israf mıdır?
Ya israf. Çünkü hani şöyle bir şey var.
Fazla israf.
Mesela bir asgari ücret iki bin iki yüz galiba, öyle biliyorum ben. Hani mesela, mesela kendisinin çok fazla bayağı arttırmıştı geçen hatırlıyorum.
iki bin yirmi.
Her şey zam yapıyor. Bir de hani düşük tutuyor bu asgari ücreti. Anlamıyorum hani bu kadar boş harcayacağına ne bileyim fakirlere dağıtabilirsin. İnsanların azıcık maaşını yükseltebilirsin. Türkiye'ye yararlı şeyler yapılabilir. Hep yol köprü yapmakla bir şey olunmuyor.
Sen bir şey demek ister misin?
Diyeceğim dedi zaten hepsini. Bir şey
Anladım.
Çok sinirlendim cidden.
kalmadı. Çok silah böyle konulara gelemiyor artık.
Tamam.
Evet.
Bu kadar sıkıntılar varken bu kadar harcama yapılması doğru mudur, israf mıdır?
Yok, bence israftır. Yani daha güzel şeylere şey yapılmasını isterdim yani yatırımlar.
Nasıl?
Mesela diyelim eee, okul olsun. Ondan sonra çocukları eğitim sistemleri de bozuldu mesela. Çocuklar doğru düzgün bir okula da şey yapamıyorlar. Başka mesela eee, iş iş olarak da çoğu kişi işsiz yani. İş olarak da güzel bir şeyler yapılmasını isterdim yani.
Türkiye'de ekonomik sıkıntılar var gibi görünüyor. Vatandaşlık, vatandaş geçinmekte zorlanıyor. Asgari ücretli ayını zor getirebiliyor.
Evet.
Bütün bunlar varken bu kadar harcama yapılması doğru mudur yoksa israf mıdır?
Zamanı değil bence yani şu an şu an zamanı değil. Yani e, birazcık daha refaha ulaştığı zaman yapılsaydı daha güzel olurdu yani. Zamanlama kötü. Gerekiyor tamam belki. Ama koy olayı bence e, ağaçları kesip de doğayı doğanın güzelliğini bozup da yapılması uygun değil bence.
Anladım. Teşekkür,
Diğer saray da zamansız bence yani. Şu anki ekonomik durumda gerek yoktu yani.
teşekkür ederim.
Duymadım.
Neyse benden duymuş olun. E, Türkiye'de ekonomik problemler var gibi görünüyor şu anda.
Tamam. Evet.
Vatandaş geçinmekte zorluk yaşıyor. Onun dışında ay, ayını zor çıkaran insanlar var. Bütün bunlar varken bu kadar harcama yapılması doğru mudur, israf mıdır? Ne düşünürsünüz?
Yanlış. İsraf. Yanlış.
Yanlış mıdır?
Yanlış.
Neden?
Yani bu kadar tabii ekonomik e, zorluk bunların olması eğer varsa böyle bir şey yanlış tabii yani.
Peki dinimizce haram değil midir israf?
Haramdır. Doğrudur. Haramdır.
Yanlış yani. Ben tasvip etmiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu kadar harcama yapılması doğru mudur, israf mıdır? Ne düşünürsünüz?
Ben gerekliyse doğrudur.
Doğru mudur sizce?
Ya büyükler öyle düşündüyse öyle olur.
Büyükler ne dediyse doğru mudur?
Tabii tabii.
Neden? Hiç hata yapmazlar mı?
Yapabilirler ama onlar da devlet için uğraştıklarına göre
Yapılmalı mıdır yani o zaman? Peki vatandaşın sorunları çözülse bunun yanında, onlar yapıldıktan sonra yazlık ya da külliye yapılsa?
zaman zamanla hepsi çözülür. Zamanla hepsi çözülür.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Benim için doğru değil. İsraftır. Yani doğru bulmuyorum.
Neden?
Şimdi bir sürü işsizlik var. Bir sürü millet kiralarda. Onun için de ben karşıyım o işe.
Peki dinimizce israf haram değil midir?
Haramdır. Haramı mı? Kim kabul ediyor haramı? Kabul edemem biri haramı. Kabul eden yok haramı.
Teşekkür ederim amca, sağ olasın.
Bir şey.
Vallahi Ebu Zer'i tanımıyor bu adamlar demek ki. Emevi Muaviye demiş ki Zer nasıl sarayım? Kendi paranla yaptıysan israf. Milletin parasıyla yaptıysan haram. Başka bir şey söylemeye gerek yok.
İsraf da haram değil midir peki? Dinimizce.
Ya tabii ki. Onu Ebu Zer söylemiş daha asırlarca önce, ben ona bir şey diyemem ki.
Anladım.
Yani tabii.
Muaviye'ye mi söylemiş?
Şimdi de aynı şeyleri söylüyorum. Ben emekliyim. Sinir monitorizasyonu denilen bir cihazı bana vermedikleri için iki defa ameliyat olmak zorunda kaldım. Tiroidlerim alındı. otuz beş sene devlete ben prim ödedim. Onu vermedikleri için iki defa ameliyat oldum. Haram olsun. Haram olsun. Başka diyecek hiçbir şey yok.
Anladım.
Meral Akşener çıkmasaydı ortaya da Ahlat'ta ev tutacağım demeseydi oraya saray yapılması kimin aklına gelecekti? Gelir miydi kimsenin aklına?
Evet.
Ahlat'ı hep unutmuşlardı. Gidin bakın. Yani veya bir çeken, çekim yapan bir oradaki bütün mezar taşları daha düne kadar yerlerdeydi. Ben gezdim.
Ağaçlar kesildi.
Neler kesilmedi, neler kesilmedi.
Yazlıklar için.
Mezar taşları hep yerlerdeydi. Karışmıştı sağa sola.
Anladım. Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Sağlıklar diliyorum, başarılar.
Eyvallah size de.
Vallahi o yapıyorsa demek bir bildiği vardır yani. Benim kendi görüşüm. Onun işine karışamaz yani. O Cumhurbaşkanı. Söyleyeceğim bu.
Doğrudur o zaman diyorsun.
Bence yani benim görüşüme göre doğrudur. Herkes kendi işini yapar yani sonuçta.
E peki vatandaşın sorunları çözüldükten sonra böyle şeyler yapılsa?
Sorunları var tabii, herkesin sorunu vardır ama işte illaki vardır.
Peki bunların konuşulması ve bunların yapılması daha mı önemli?
Öyle.
Vatandaşın sorunlarından.
Ya o da onlar daha iyi bilir çünkü onları seçmiş halk.
Sizce?
Yani bence ben bilemem yani, onların bileceği iş.
Sizin bir fikriniz yok mu?
Benim bir fikrim yok.
Cumhurbaşkanına böyle bu kadar saray yapılması, yazlık yapılması doğru mudur yoksa israf mıdır? Ne düşünürsünüz?
İsraftır. Bence yani bütün halk asgari ücrete zor geçiniyor. Kendim de dahil. Ben de asgari ücrete çalışıyorum. Aynen.
Soralım size abi. Peki dinimizce haram değil midir israf?
Aynen. Haram. İsraf yani.
Öyle. Yapacak bir şey yok. Yani yapıyorlar.
Sağ olun.
Bu konunun doğru olup olmadığını bilmiyorum bir kere. Şimdi mesela bunun yapılıp yapılmadığını ben, ben bilmiyorum ama.
Hangi konunun? Şu an inşaat aşamasında.
Ya ben ben sana yalan söyledim demiyorum, ben, ben bilmiyorum dedim.
Ben yalan söylemiyorum.
Onun da cevap veremem. Ama bu, bu, duyarsak öğreniriz.
Tamam, benden duymuş olun. Böyle bir şey var.
Yani onu bilemem.
Duymamış olabilirsiniz. Benden duymuş olun.
Devletin ihtiyacı varsa yapar.
Peki bu kadar nasıl geçin, geçinebiliyor mu Türkiye'deki vatandaşlar?
İsraf iyi bir şey değil. Gayet iyi geçiniyor, ben görüyorum. Herkes herkes gayet rahat.
Gayet iyi durumda mıyız?
Hiçbir sıkıntı olduğunu görmüyorum ben. Ben bunu şey olarak söylemiyorum. Gayet mutlu herkes.
Yani asgari ücretli bir vatandaş çok çok var.
Asgari ücretli belki.
Çok yoğun ki asgari ücretli alan var.
Herkes gayet rahat. Ama benim zamanım yok. Gayet rahat yaşıyor millet.
Tamam, teşekkür ederim.
Oldu.
Sağ olun.
Herkesin durumu iyi.
Cumhurbaşkanı'nın bu kadar saray yapılması, külliye yapılması doğru mudur yoksa israf mıdır?
Doğru değil. Doğru değil.
İsraf mıdır?
Ee, israftır. Evet.
Peki dinimizce haram değil midir?
Haramdır. Haramdır. Evet. Millet perişan. Perişan durumda o şekil o yapılmak doğru değil. Baş iyi olursa ayak halıyla iyi olacak. Efendime söyleyeyim, bütün yer kaynakları, her şeyler Türkiye'nin elindedir. E, Türkiye'yi sömüren bir kişiler olursa hiç dünyada biz kalkınamayız, başka ülkelere de yetişemeyiz.
Vallahi duymadım.
Hala inşaat aşamasında.
Duymadım ama hak ediyorsa hak edene yapılsın.
Peki şu anda Türkiye
Türkiye adına, İslamiyet adına, insanlık adına ama hak etmiyorsa da haram olsun.
şu anda Türkiye'de ekonomik bir sorun var. Genel olarak vatandaş ayı, ayın sonunu zor getirebiliyor. Zamlar var vesaire. Bütün bunlar varken e, bu yapılanlar israf mıdır yoksa doğru mudur?
E, Tabii ki şimdi insanlar ekmek parası bulamazken bu masraf tabii ki israftır. Hak değil. Ne diyor? Bir lokma ekmeğini bile paylaş diyor.
Evet.
E şimdi senden ben aç dururken diyelim misal. E sen kendine külliye yaptırırsan o da Allah açısından başka bir soru icat eder. Sorulur yani. Kul da sorar, Allah da sorar.
Anladım.
Herkes hakkını arar yani. E sen tutar Suriyeli'ye burada ekmek verirsen, yüzünü güldürürsen, sen kendi garibanını, insanını ayağının altına yazarsan, o da bir ayrı bir anadıma. Ne bileyim işte buna benzer suç.
Anladım.
Suç da suç amcam be ya.
Vallahi şimdi genel açıklamasını bilmiyorum. Yani durumu bilmiyorum. Ne için yapılıyor, ne amaçla yapılıyor.
Cumhurbaşkanlığına e, külliye, diğeri de yazlık.
Yani yani devlete mi yapılıyor acaba?
Cumhurbaşkanının isteğiyle gerçekleşmiş bir durum.
Yani yani Türkiye Cumhuriyeti'ne dev, Türkiye Cumhuriyeti'ne de yapılıyorsa yararlıdır.
Devlet yapıyor tabii ki. Yani tabii Yunanistan Cumhuriyeti'ne yapılmıyor tabii ki de de.
Yani şahsı şahsa değilse önemli değil. Yani iyi yani. Şahsa yapılmıyorsa.
Yani Cumhurbaşkanının isteğiyle gerçekleşiyor bu durum.
Olabilir yani bir şey olmaz. Yani Türkiye çünkü Şu Türkiye Cumhuriyeti'nin.
Peki Türkiye'de bu kadar e, ekonomik problemler varken bu israf değil midir?
Evet. Anlıyorum. Anlıyorum.
İsrafa girmez mi? Dinimizde israf da haram değil midir?
Şimdi doğru, israf, israf da haramdır ama bu yatırım bir amaçlıysa, kullanılma amaçlıysa.
Nasıl bir yatırım? Cumhurbaşkanının tamamen kişisel durumuyla ilgili.
Ama yani bu lazım olabilir yani öyle bir yer. Bilmiyorum artık.
Nasıl bir yer? Vatandaşa bir olumlu yanı mı, hizmeti mi olacak?
Yani olabilir tabii bir, bir yatırım, bir yatırımsa, bir yani külliyese, bir toplantı yeri gibi bir şeyse. Yani ileri
Yani sadece Cumhurbaşkanı'nın, Cumhurbaşkanlığı mesela Beştepe'deki gibi saray var.
yani şimdi
Burada Beştepe'de Cumhurbaşkanı e, pardon e, Bitlis'te bin yetmiş bir metrekarelik külliye yapılıyor. Ayrıca Marmaris'te Okluk Koyu'nda yazlık yapılıyor Cumhurbaşkanı'na.
Cumhurbaşkanına de derken yani gelen de onun olacak, Cumhurbaşkanının olacak. Bunun değil yani, şahsın değil, devletin.
Cumhurbaşkanı'nın isteğiyle oluyor. Tabii devletin ama Cumhurbaşkanı'nın arzusuyla oluyor. Ben de şunu soruyorum.
Anladım da.
Türkiye'de vatandaş asgari ücretle geçinmeye çalışırken bu kadar büyük harcama yapılma, yapılması israf değil midir? İsraf mıdır? Yoksa doğru mudur?
Vallahi şimdi o kadar bilemiyorum, bilemem de yani, yani devlet için yapılıyorsa bir şey diyemiyorum.
Anladım.